Beşiktaş 2023 Derneği'nde genel kurul heyecanı yaşandı. Derneğin başkanı Adnan Elönü yeniden seçildi.
Beşiktaş'ın taraftar derneklerinden Beşiktaş 2023 Derneği'nin olağan genel kurulu yapıldı. Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi Mete Vardar ve çok sayıda davetlinin katıldığı genel kurulda Adnan Elönü yeniden başkan seçildi. Elönü burada yaptığı konuşmada Beşiktaş'ın birliğe, beraberliğe en fazla ihtiyaç duyduğu bu dönemde Beşiktaş 2023 Derneği'nin tüm enerjisiyle katkısının devam edeceğini söyledi.
Beşiktaş 2023 ailesi Beşiktaş sevgisinin yanında hakkıların, şereflerin, sevaların terbiyesi içinde ait olduğu topluma ve bu toprağa da duyarlılığını her zaman ortaya koymaktadır. Bu meyanda Onursal Başkanımız Sayın Süleyman Sabah'a tekrar geçmiş olsun diliyorum. Dün taburcu oldu kendileri. En kısa zamanda yeniden inşallah ziyaret edeceğiz. Uzun ömürler diliyorum kendisine.